Videoyu böldüğümüz için çok özür dilerim. Çünkü çorba yere düştü ve yarısı yere düştü bunun. Şimdi koyuyoruz. İçine bakın. Bakın içine. Hepsini döküyoruz. Bu arada benim elimden göremiyorsunuz. Ama şimdi görebilirsiniz. Alın. Ben göstereyim. Buyurun arkadaşlar. İşte böyle bir çorbamız. Ve şimdi karıştırıyoruz. Ocağı açıp.
Önce karıştıralım. Bir yesin o çorbayı. Tamam mı? Şöyle kenardakileri de koyalım içine. Önce bir içine geçsin. Evet.
Sonra bunu buraya ocağı açıp ben